Seni seviyorum. Eskisinden daha çok seviyorum.
Ceylan! Ceylan nereye? Ceylan! Dur bir dakika.
Ben özür dilerim. Yani gerçekten açıklamaya gerek yok. Ben gideyim.
Ceylan. Göründüğü gibi değil.
Mutlu ol, tamam mı?
Gidemezsin.
Giderim. O kız için dünyayı karşıma alırım ben. Seviyorum ben onu, kimse tutamaz.
Ben iyiyim. Gerçekten iyiyim.
Hadi sen git, yalnız bırakma onu.
Ne diyorsun kızım sen ya?
Ya Korkut. Bak tamam. Yani ben anlayabiliyorum. Sonuçta o senin eski nişanlın. İlk aşkın. Terk ettiğinde çok acı çekmişsin. Yani tabii ki şimdi geri gelmiş yanında olmak isteyeceksin. Onunla birlikte olmak isteyeceksin. Ya sen mutlu ol, tamam mı? Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Bir sus kızım ya. Bıdı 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 kendin çalıyorsun, kendin oynuyorsun ha.
Yok. Yani ben...
Tamam dediğin gibi. Eski nişanlım o. İlk aşkım. Ama sen benim son aşkımsın. Kalbimde sen varsın. Bir tek sen. Başka kimse yok. Kocasıyla sorun yaşamış. Kavga etmişler, o yüzden yardım ediyorum. Başka bir şey yok yani.
Ama o...
Amayı boş ver. Sen cevap ver. Niye geldin? Beni sevdiğin için. Bensiz yapamayacağını bildiğin için. Ver bakayım şunu.
Ne yapıyorsun? Niye karıştırıyorsun çantamı? Ne yapıyorsun?
Nerede şu senin kafa kağıdın? Hah, buldum.
Korkut.
Artık benimsin. Hiçbir yere kaçamazsın. Hemen yarın işlemleri başlatıyorum.
Nasıl yani?
Evleniyoruz yani. Hey millet! Duymayan kalmasın, ben seviyorum bu kızı ya.
Ya ne yapıyorsun? Yapma. Rezil edeceksin bizi insanlara.
Ne rezil olacağız ya. Sevmek suç mu kızım? Seviyorum işte.